İstanbul'un en köklü ve değerli kurumlarından İstanbul Devlet Senfoni Orkestrası'nın kuruluşunun sekseninci yıl dönümünü kutlayacağız bu cuma akşamı on iki Aralık'ta. Atatürk Kültür Merkezi'nde saat sekizde başlayacak bu konserde İstanbul Senfonisi'ni, Fazıl Say'ın bir numaralı senfonisi olan İstanbul Senfonisi'ni ve aynı zamanda Cemal Reşit Rey'in Türkiye'm Süiti'nden bölümleri siz seyircilerle paylaşacağız.
Merhabalar, ben ney sanatçısı Burcu Karadağ.
Aykut Köselerli, vurmalı çalgılar sanatçısıyım.
Ben Hakan Güngör, kanun sanatçısıyım.
on iki Aralık Cuma akşamı Fazıl Say'ın bestelediği İstanbul Senfonisi'ni seslendirmek üzere bu güzel orkestrayla bir araya geldik.
Fazıl Say'ın bestelemiş olduğu İstanbul Senfonisi'nde sizleri de bekliyoruz. Görüşmek üzere, sevgiler.
on iki Aralık Cuma akşamı saat sekizde Atatürk Kültür Merkezi'nde hepinizi bu güzel senfoniyi, bu güzel orkestrayla beraber seslendirdiğimiz akşama bekliyoruz.
Bizler için, İstanbullu için, tüm Türkiye için bu önemli konserde Atatürk Kültür Merkezi'nde hepinizi akşam saat sekizde konsere davet ediyoruz efendim.